Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir içerik göstereceğim. Kurdele nakışında menekşe nasıl yapılır ipek kurdele ile onu göstereceğim. Ben daha önceden bir tane yaptım. 4 yapraklı menekşe. Şimdi size onun yapılışını göstereceğim inşallah. Şöyle arkadaşlar. Hemen şimdi kurdelamı alıyorum. Evet, şöyle bir kurdelem var arkadaşlar. Bunlar ipek kurdela. Hiçbir şekilde bozulma ve yıpranma olmuyor. Ne kadar yıkarsak yıkayalım. Kurdele nakışı bohçalarda, havlularda, istediğimiz yerlerde, tokalarda kullanabiliriz. İlk öncelikle kurdelamın ucunu bir yakıyorum. Ve daha sonra arkadaşlar ipime, iğneme taktım ve iki kat şeklinde ucuna da düğümümü attım. Şimdi 4 yapraklı menekşe nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen şu ilk baştan arkadaşlar iğnemi batırıyorum. Şöyle 1, şöyle 2 çekiyorum. Daha sonra bakın şöyle tekrardan yukarı çıktım. Buradan aynı yerden aşağıya iniyorum. İndikten sonra arkadaşlar şimdi tel yapacağım şu alt kısımdan. 1 diker gibi, 2 3 4 5. 5 tane tel yaptım ve ipimi çekiyorum. Aynı şekilde başta yaptığım gibi burada da yine şöyle 1 2 yukarı doğru yapıyoruz. Tekrar buradan şu şekilde aşağıya iniyoruz. Yukarı çıkıp aşağı iniyoruz. Yine aynı şekilde 1 2 3 4 5. Şimdi çiçeğimin bakın ikinci yerinde yaptım. İkinci yaprağını. Şimdi 3'e geçiyorum. Hep aynı işlem. Yukarı çıkıp aşağıya iniyoruz. Ve yine aynı şekilde 5 tane diker gibi tel yapıyorum. 2 3 4 5. Evet arkadaşlar, şu anda sonuncuya geçiyorum. Üçüncü yaprağımı da yaptım. 1 2 3 4 5. Evet, bu da tamam. Şimdi hemen tekrardan yukarı çıkıp Aşağıya iniyorum ve 4 tane oldu. Bakın arkadaşlar şu şekilde 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan dibinden şöyle kesiyorum. Ve şuradan şöyle yine yakacağım. Başta yaptığım gibi sökülme olmasın diye. Şimdi ne yapıyorum? Bakın bitti. Şimdi büzeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan tutup şu şekilde başa topluyorum. Birazcık da baştan çekeceğim. Şimdi şöyle elimle düzeltiyorum. Bakın 4 yapraklı menekşem ortaya çıktı. Şimdi şöyle düğüm atıyorum buraya. Bir yandan da elimizle düzeltiyoruz tabii ki. Şöyle arkadaşlar. Bakın burası düz tarafı. Burası ters tarafı olacak. Şöyle bu ters tarafa yine düğümümü atıyorum. Evet. Menekşemiz oldu arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde 4 yapraklı menekşemizi yaptık. Dediğim gibi bunu kurdelada, kurdele nakışında, havlularda ve bohçalarda kullanabiliriz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir de şöyle arkadaşlar, bunu istersek dikersek ipi kesmeyebiliriz. Dikmeyeceksek, farklı bir zamanda dikeceksek de buradan bunları kesip dikebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.